Selam dostlar, ben Rumeli Komutanı kanalından Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fuyume serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir şey yapmadık, evet. En son TNO serisini bitirmiştik. Güzel bir nükleer sonla bitmişti. Güzel. Bizim yapacağımız şey arkadaşlar, İtalya'yı ele geçirip Japon İtalyan İmparatorluğu'nu kurmak. Daha çok Ponente İmparatorluğu olarak da geçiyor bu zat. Yani bizim amacımız buna mükellef olabilmek Ponente'ye. Yani başka bir şey yapamayız zaten. Şimdi bizim alacağımız kararlar arkadaşlar. Hangisini almam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. United for the Art. Neyse bakalım, çözeceğiz ya. Hangisi hangisiydi? Hangisi hangisiydi bilemiyorum şu an. Şeyde çözebiliriz. Bir tane event vardı, orada yazıyordu, bakalım. Avusturya İmparatoru öldü ve Yahudiler burada barış imzaladılar. Kısacası kazandılar arkadaşlar. Yahudiler. Evet. Yahudiler kazandı. Kazanmasına da bakacağız. Viyana'da devrim mi oldu? Buradan bir konuşma yapsın Dionyso. İtalya refused to give up mı? Yani bize pek bir şey olmadı ama boşver. Dokunmasın da bize. Ve Japon İç Savaşı başlamıştır arkadaşlar. Evet. Japonya'da bir iç savaş belası vuku bulmuştur. Bir şuna bir gidelim abi. İnşallah doğru olan budur. Çünkü buna gidersek hangi rotaya gideceğimizi öğrenebilirim. Bu ne? Commonwealth of the Poland. Aa, Edward Smith Risk. Başta. Imperial State of Persia. Yani onun dışında... Oo, Demok şeyi yenmişler. Kore şeyi yenmiş abi. Burada. Dur bakalım. Krallık Koresi Demokratik Kore'yi yenmiş. Şimdi de şeyi yenmeye çalışıyor. Komünist Kore'yi yenmeye çalışıyor.
Heh, Xiaomi bakın. Birinci seçenek Keller. İkinci seçenek Marinettiler seçeneği. Üçüncü seçeneği de Suomi seçeneği arkadaşlar. Evet. Bu seçenekleri unutmayın. Birinci seçenek Keller, ikinci seçenek şey, üçüncü seçenek Suomi. Benim gideceğim yol Suomi rotası. Yani Japon İtalyan yolu. Hadi bakalım. Bakın burada da zaten şey var aynen. Haiko, Japon ve şeyi. Tamam. Moskova ve Petrograd çarpışmaya başladı arkadaşlar. Dostoyevski ile Kolçak çarpışmaya başladı. Finlandiya iç savaşı başladı abi, evet. Komünistler ve Beyaz Muhafızlar arasında savaş başladı. Ve İspanya İç Savaşı da başladı tabii ki. Evet. Üçüncü seçeneği seçelim abi. Devam. Devam. Üçüncü seçenekler Suomi seçenekleri. İsrail hangi şeye gitti? David Ben Gurion'a gitmiş. Progresif. Değişik. Asarya. What? Aa, Ermenistan'ın şeyi başa geçirmiş. Garegin Nizdeh'i başa geçirmiş. Şöyle başka bir bakacak bir şeyim var mı? Yok abi. Ve Gabriel Dianizov öldü arkadaşlar. İdeolojimizin yüce şeyi öldü. Hızlıca yeni bir şey seçeceğiz arkadaşlar. Yeni bir lider seçeceğiz. İtalya'yı birleştirecek mukaddes fütürizmi. İtalya Roma'ya yayacak bir kişi. Kim mi? Harukichi Shimoi. Evet. Fütürist Torch. Oh. Fütürizm her yere yayılıyor. Engelleyemeyecekler bizi. Bir nefer gibi yükseleceğiz ve fümanizm. Aynen, füme milliyetçiliği ortaya çıktı. Ve evet, buraya kadar devam. Hadi bakalım. Oha, Enver Hoxha İslamcı olmuş arkadaşlar. Yugoslavya'ya karşı. <laughs> O da iyiymiş. Şuradan başlayalım ya, aynen. Hadi bakalım.
Ve Suriye birleşti arkadaşlar, evet. Antun Sadah tarafından milliyetçiler açısından Suriye birleştirilmiş oldu, evet. Buradaki İskenderiye rejimini de yenmiş oldu buradaki. Aynen. Geriye sadece İsrail'e karşı yapacağı cihat kaldı Antun Sadah'ın. Bakalım. Ve Falangistler kazanmış abi, evet. İspanya'ya. Evet. Falangistler kazandı. Beklenmedik şey değil. Genellikle en güçlü falangistler çıkıyor zaten. Ya daha çok şeyciler işte milliyetçi ya da hızlandırmacılar çıkıyor. Ve Kafkas Sosyety yükselişte. Oo. İşte bu tehlikeli. İmperial Otokrasi ile Transbaikal şu an çarpışıyor abi. O da iyi. Hadi bakalım. Ve buraya şey girmiş bu arada, evet. Andrei Vlasov girmiş buraya. Evet. Andrei Vlasov buraya girmiş. Güney, Güney. Gel bakayım şöyle. Aynen. Bütün yeni donanmamız arkadaşlar. Hiçbir şey. Yani hızlıca silahlanıyoruz ve güçleniyoruz. Bakalım abi. 7 parçalık yüce donanmam ve 7 askerimle Tanrı dağlarını aşıp, değil mi? Venedik dağlarını aşıp, yani Venedik ovalıklarını aşıp, pardon. Venedik ovalıklarını aşıp bakalım Roma'ya girebilecek miyiz? Roma'da bizim marşımız çalacak mı? Asıl önemli soru bu. Biz gireriz girmesine ama. Ve Romanya'yı birleştirdi. Oo, şeyler birleştirdi hatta. Demokrat kralcılar birleştirmiş. Bakalım. Oha! Şeye bak. Added Female Army Leader Change artı %30. Kadın lider, ordu lideri gelme olasılığı %30. Kadın lider gelebiliyor muymuş bu oyunda?
Allah Allah. Allah Allah. Çok değişik. Bu arada Zeltrosya yedi buraları, evet. Tam yaptı. Kıtlattı. Sen daha toysun oğlum, bu ne biçim şey lan? Haydi Türkistan içinden geçiyorlar yalnız. Evet. Burada da Hakanlar Hakan'ı, ünvanlar ünvanı olan insan Enver Paşa da İngilizlere direniyor. Hattı tuttu hatta etmiş. Normalde buraya kadardı Enver Paşa'nın. Yoksa bura var mıydı? Evet, bura vardı. Burayı kaybetmiş. Semerkant'ı umarım girdirttirmez Enver Paşa'mız. Hadi bakalım. Oh, Romanya ile Macar intikam arayışına girdiler birbirleri için ve şu an Romanya eziliyor. Doğal olarak eziliyor. Çünkü Macaristan hani işi iyi yürütüyor. Macaristan zaten bekleyerek büyüdü. Bakalım. Ve Drive yapabileceğiz, evet. Artık kapışmamızın vakti geldi. Bu sırada da ben de asker basıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz diyerek askerimizi bastık. Ya Allah, Bismillah, iznillah diyerek de saldıracağız. Zeltrosya bu arada. Oo, Zeltrosya kapışır hale gelmiş Rusya'yla. Bakalım kim kazanacak. Çakal demokrat şey mi? Demokratik Zeltrosya mı? Yoksa despotik ve kukla yönetimi olan şey mi? Dostoyevski'nin de önderliğini tuttuğu Rusya İmparatorluğu mu? Bakalım. Kim kazanacak? Bir Zeltrosya kazanır gibime geldi. Hani en çok hangisinin askeri potansiyeli var derken Rusya'nın var tabii. Bakalım. Bu kime katıldı lan? Oha. Bize niye katıldı bu? Free Finland Army, Özgür The Modern Lab. Allah Allah. Gelin yanıma. Kardeşler. Kulak verin bu kardeşinizin savaş sesine. Şaka yapıyorum. Neyse. Buradan Service by Equipment'a hızlıca bir geçiş sağlayalım zaten.
Kulak verin bu kardeşinizin savaş sesine. Haydi itin, itin, itin. İt, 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 it. İt, it, it. Ve Romanya başarısız oldu abi, evet. Hatta bu toprakları verdi Romanya. Evet. Başarısızlık tek seçenek galiba, ha? Öyle mi? Roman kardeş. Üf, pakıta bak. Pakıta bak, pakıta. Bu pakıt değil de ne? Vallahi bu sakat halimle, 11 tugaylık halimle kocaman İtalya'ya paket atmışım. Bundan gayrı istemem. Senin olsun. Oha, düştü lan. Haha. İşte bu. Zafer bizimdir. Allah Allah. Ey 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 alala. Ey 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 alala. Ey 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 alala. Ay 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 alala. Alala alala alala. Alala alala alala. Hızlıca yok. İç güvenlik Tugayı. Aynen öyle. Fazla bir afilli söze gerek yok. İç güvenlik Tugayı tutacak bu saatten sonra oralara. Güzel. Şimdi geriye kalan sadece ülkeyi kendi kontrolümüz altına almak ve bir şeyler yapabilmek. Bu ne? Hızlıca buraya gitmeliyim, evet. Tamamdır. Galiba Zeltrosya kaybeder. Ağam. Evet. Zeltrosya kaybeder. Rusya gittikçe ezer Zeltrosya'yı. Ha, Zeltrosya bir şey yapar. Bir oyun çevirir. Ali Cengiz oyunu. O zaman işler değişir hepimiz için. Ama ben yüksek ihtimalle Zeltrosya'nın bir şey yapacağını düşünmüyorum açıkçası.
Beta İsrail mi? Beta İsrail. Frans. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çok tehlikeli işler. Bunlar çok tehlikeli işler. Hızlıca hepiniz bir şuraya bir toparlanın bakalım. Aynen. Gelin abi, herkes bir elimi bir öpsün aynen. Gel bakayım. Sen de gel. Güzel. Abi ben savaşa girsem ne olur, girmesem ne olur? Benim yardım edebileceğim bir şey yok ki. Ben en iyisi girmeyeyim. Çünkü şu an hiçbir şey yapamam. Of. Oy, bu da buna daldı. Çok kötü oldu. Hadi be, Romanya'dan yeni bir saldırı gelir mi acaba? Çok merak ediyorum. Ama gelmez galiba ya. Ya diyorum ya, ben saldırsam ne olur? Saldırmasam ne olur artık. Ve evet, Rusya'yı birleştirdiler. Dostoyevski altında Rusya yeniden birleşti. İmparatorluk oldu tek parça halinde. Belki de savaşı kazanacak kuvvet bizizdir. Bismillah diyelim. Dalalım arkadaşlar. Bu kadar da olmaz demeyelim. Bir şey de biz atalım değil mi? Aynen ama ince bir orduyu bir bölelim. Evet. Niye böldün diyeceksin. Canım sıkıldı. Ondan böldüm. Şaka yapıyorum tabii ki. Birazcık daha oturaklı bir şey yapabilmem için. Güzel. Ve evet, artık tamamen birleştirebilirim abi, evet. Bütün bu zulüm ve şey bitecek. Bitmeyecek gibi duruyor da.
Güzel. Bir yandan Avusturya, Great Avusturya, bir yandan da biz yumruğumuzu vuruyoruz masaya. Etiyopya düştü diyor da ben ne yapabilirim? Etiyopya. He? Etiyopya Patriot Front. İyi. İtalyan Somalisi mi? Ne alaka lan? Biz hala kimlerle savaştayız ya? Oğlum, İtalyan Somalisi nedir? Ve evet, tahmin ettiğimiz gibi bir anda zenginleşmedik. Zaten fakir olan İtalya halkı daha da fakirleşti gözümde. Evet. İhmalkarlık ve şeyler yüzünden İtalya halkı fakirmiş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Güzel. Evet. Empire of the Ponanti İtalyan Japon İmparatorluğu'nu, ya bunun bir hikayesi vardı da ben İtalyan Japonya İmparatorluğu demeyi seviyorum açıkçası. Oh, bu da buna daldı. Çok iyi. Herkes birbirine daldı abi şu an. Ortalık cümbüş cemaat oldu. Ezilenler komünistler olacak ama. Bunu biliyoruz. Çünkü bunu biz yapacağız arkadaşlar. Bunu biz yapacağız. Bu bizim işimiz. Derken Josentian Republic of the Spain. Oha. Wow, ne? Popüler sosyalizmi? Nasyonel sendikalizm. What the fuck? Oğlum siz milliyetçi adamdınız. Aha, Berlin savunması. Ben gireceğim. Ben gireceğim. Vurun kırbacı Berlin'e. Berlin'e vur. Vur aslan parçası. Düşecek o Berlin. Benim tugaylarım girecek oraya. Gir, gir. Daha hızlı olun. Girin yeter ki. Kim girdi? Kim girdi?
Haber gelmeliydi düştü diye. Oğlum savaşı harbi biz kazandırdık ha. Benim yüce Arderiti Tugaylarım. Fanteria Tugaylarım savaşı kazandırmış bulunmakta. Evet. Evet. İşleyen bir şey yarattık burada. Sanat İmparatorluğu. Evet. Ne yaptığım hakkında benim de bir fikrim yok. Başa bir Japon'u geçirdik ama haydi hayırlısı. <laughs> Agip'e geçelim buradan. Bu arada. Güzel. Şuradan şuraya Lübeck'e girerlerse çok güzel olacak. Ki girecektir. Giremeyecekler. Evet. Bu da güzel bir mesele. Birazcık olayı hızlandıralım mı ha? Hadi ateşli olsun olay. Ateşli geceler. Evet. Güzel. Şuradan da şöyle yaparsak çok güzel olacak. Oo evet. Şeyler kapışmaya başladı. Intermarium'la Rusya kapışmaya başladı. Abi bizim şu Tugayları buraya gönder. Bizim için şuraya bir girmemiz lazım. Aynen. Bizim hızlıca bir şuraya girmemiz lazım. Hızlısından. Hop. Hop. Vura vura kıra kıra da gideceğiz oralara. K ile girdin mi? Girdik. Düştü. Hala neye düşmez bu? Aha düştü.
Ya kardeş siz paylaşın. Ben toprak kavgasına girmek istemiyorum. Toprak nerede var lan? Böyle büyütebileceğim kendimi toprağım var mı? Yok. Neyse, gerek de yok zaten. Bundan ötesi gayri azap. Ayrılalım. Aynen. Bundan ötesi gayri azap bizim için de. Le Soriel. Bakalım ne yapacak daha. Paylaşmadı mı bu? Paylaşır ya. Wow, Intermarium şeyi yeniyor bu arada derken evet Almanya'yı parçaladılar abi. Hans Rickler'le Adolf von Hornier arasında parçalandı. Danubian Federasyon ve Internal Konservatif Zone ortaya çıktı. Eniv'dan. Yani buralar da hızlıca bir parçalanmıştır. Evet, tahminim doğru çıktı. Ha, benim hala şu İtalyan Somali'sinde bir savaşım var. Onu anlamış değilim. Bunu ben hiç anlamış değilim. Danzig. Rusya. Bunlar kimdir? Prusyan Tugayları. Allah Allah. Peki biz nereleri işgal ediyoruz? Islamic Republic of Rumelia, Kingdom of Montenegro, Kingdom of Greece, Islamic Rumelia, Commonwealth of the Sons of Slavdom. Ha, evet. Oralara geliyoruz. Islamic Republic of the Rumelia. Evet, bura. Neyse dostlar, videoyu burada son vereyim. Bunun devamı gelir isterseniz. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız neden olmasın. O yüzden görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bye. Esemet kalın. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.